Korona önce şey, koronadan çıkış öncesi.
Evet. İşte gaza
Isındırma, ısındırma turu.
gibi. İşte gaza gelirsem şimdi o şarkıyı bitireceğim. Uzaktan uzağa bir şekilde bitiriyoruz. Kayıtlarını Allah'tan almıştım. Ee, belki ama çok böyle izole bir şekilde gidip bir kayıt daha vermem vermem gerekebilir. Bilmiyorum, belki de gerekmez. Ona bir feat eklemeyi de düşünüyordum. Mesela bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bir erkek rapçi dahil etsem bir yerine.
Yani güzel olur ama kim olduğuna bağlı bence.
Ha. Ya çok böyle çok top top bir isim değil. Aslında isimden ziyade ben daha çok uygun olması ve sesi benimle uyuşmasına taraftarıyım ya. Yani hatta isim olmamasını tercih ederim.
Ya,
Ya bak onu istemiyorum.
e, şimdi onu, onu diyecektim.
Ben tanınıyorum.
Bu isimlerden çok çektin zaten. Bırak isimleri.
Evet, ben bir kendim yapayım. Ben bir kendim yapayım. Ondan sonra ben herkesle zaten bir şey yapmak isterim. Herkese de hayranlığım var. Herkesi de çok takdir ediyorum. Bence çok yetenekli sanatçılarımız da var. Daha yolda olanlar, devam edenler, pes etmeyenler. O konuda hiç egolarım yok ama sanırım insanların bu süreçte bu kadar üzerime gelmesiyle beraber bir travma oluştu ve zaten muhafaza etmeye çalıştığım bir şey tamamen korumaya almaya çalıştığım bir hal aldı ve aman onun sayesinde dedirtmeyeyim. Aman öyle bir şey oluştu yani bende.
Yani ben şahsen izleyicin olarak hani yorumumu söylemek mi istersen bence yapma. Yani bence tek yap.
Peki.
Kimseyi bence yani katma yani. Direkt sen e, zaten senin için hani izleyici.
Gerek de yok. Do- dolu dolu. Yani gayet yeterli aslında.
Yani işte bence tek ol yani.
Evet ben.
Sonra ilerletmek zorunda kalmayalım o kısımları sadece seni dinlemek için. Bizi yorma, tek
<laughs> Bakalım sevecek misiniz? Değişik bir şey oldu.
severiz. Çok, ya ben tahmin ediyorum güzel olduğunu.
Abim de gelmiş, hoş gelmiş. Abim Almanya'dan izleyici olarak.
Hoş gelmiş.
Ablam hala birisiyle kavga mı ediyor altta ya?
Selam. Ya evet, ben de görüyorum hatta yorumları. Var ya, herkese laf söylüyor. Harika ya. Mesela Havaya klibinde de Berna oynuyor. Çok güzel bir...
Bu arada hava e, yapımcım, tek başımayım diyorum ama yapımcım Berna bu arada. Onu da kendisi bu konuda evet.
Evet, e, yapımcı Berna Keklikler diyor. Okudum.
Çok mütevazi kendisi bu konuda ama hiç gerek yok mütevazi olmaya. O olmasaydı abim, valla ailem olmasaydı yapamazdım. Doğruya doğru. Hani yapabilirdim ama belki onun bunun ağzına bakarak, onun bunun ağız kokusunu çekerek. O yüzden buradan onlara sonsuz sevgilerimi, sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü gerçekten onlar olmasa ben dinledim değil mi? Özkan hoş geldin. Özkan Meydan bu arada. Ee, çok değerli aranjör arkadaşım. Evet, Özkan'a dinledim. Ama hit, Özkan dedi ki bunlar hit değil.
Aa.
Sonra stüdyoya girdik, orada bir şeyler denedik ama sonra korona girdi araya. Öyle yani. Bakalım.
Koronadan sonra olacak, patlama olacak yani. Buradan sinyalleri verdin. Ee, bize böyle hafif bir şeyler söylesen seni duysak.
Ne, ne söyleyeyim?
Aslında içinden ne geliyor sana yani şu an? Kendi şarkını
Ya bak bu konuda mesela çok pardon, gözüme bir şey girdi, batıyor deminden beri ya. Çok özür.
Yok, sorun değil.
Ya şöyle bir sorun oluyor bu sefer. Yani mesela bu konuda da herkesin direkt aklına geleceği ve söylemek isteyeceği bir şarkı gelir değil mi? Benim asla gelmez.
Tıkanıyorsun değil mi?
Böyle oluyorum. Ne söyleyeyim? Gelmiyor yani.
Biri yazmış ki biraz rap müzik hani şarkısı dinlemek isteriz nasıl söyleyecek gibisinden.
Benim şarkımı.
Böyle rap Hmm.
Snippet benim şarkımdan. Şimdi çıkaracak olacağım mı?
Yani e, nasıl istersen olur. Biz seviniriz.
Düşüneyim bakayım hangi yerini söyleyebilirim. Ee, bilemedim ya.
Şu an yine kaldı.
Ay vermeyeyim snippet ya. Ne oluyor biliyor musun? Duyuyorlar. Oradan gaza geliyorlar. Kafalarında bir şey oluşturuyorlar ve gerçekten büyü bozuluyor. Yani havaya
Peki tamam öyle olsan öyle olsun. O zaman başka bir şey söyle ama yine böyle hafif R and B olsun. Hani sesini öyle bir duyalım. Mesela atıyorum Ezhel'den bir şey söyle.
yani mesela ya bana istek söylemeniz lazım. Ben bilmiyorum ya. Ben de böyleyim.
Yani mesela ben bir yayınında senden Felaket'i dinlemiştim.
Söyle bir şey.
Gerçi o da çok şey değil ama yine söylersen.
Bir dakika, altta ne yazmışlar? Yağmur. Ha, benim yağmur söylememi çok seviyorlar. Evet.
Yorumlardan seç o zaman.
Tamam, en çok yağmuru demişler. Oh. Peki şimdi ben böyle söyleyeceğim ve sen beni izleyecek misin?
<laughs> Ben böyle durayım mı?
<laughs> Estağfurullah. Dur bir yudum su alayım. Ya ben bu arada hiç gö- göstermesem de çok gereksiz böyle şeylerde heyecanlanan biriyim ve elim ayağıma dolanır, beceremem genelde.
Ben de sen yayına gelene kadar kalbim bam bamdı yani.
Bam bam ey. Ya çünkü insanlar beni çok rahat görüyor ama hiç öyle değil. Yani genelde ne oluyor biliyor musun? Şimdi bir şey yapıyorum, benden bir şey isteniyor. Heyecan yapıyorum, yapıyorum, beğenmiyorum. Bittikten sonra açılmış oluyorum. <laughs> Şimdi yapsam yaparım oluyor. Böyle açılma süreci ihtiyacı duyuyorum her seferinde.
<laughs>
Ee, Yağmur'u söyleyeyim, seninkini de söylerim. Kısa mı, kısa kısa söyleyelim, bir şey olmaz.
Tamam aynen biraz biraz hepsinden. Mix.
Tamam, ben nereden gireyim, dur düşüneyim.
Bir de ne oluyor biliyor musun? Sözleri rezil olacağım.
<laughs> Giremedi. Bir de ne oluyor?
Bak, bak bak nasıl abartıp sündürüyorum, farkında mısın? Alt tarafı hep yaptığım şeyi yapacağım halbuki.
Evet.
Dur.
Heyecanla bekliyoruz. Daha heyecanlandırdım şu an.
Şu koca dağlar, onlar da benim hüznümden daha çok var. <clears throat> Ağla lütfen çok ağla. Senin kalbinden büyük bir anahtar yazıyorlar. <laughs> Heyecanlandırdın diye.
Sen telefonu kapat.
Bana <laughs> etmiyorum itiraf, etmiyorum bertaraf. Ama her yağmurda sen kokuyor etraf. Son çarem, son yalnız tecrübem. Herkes de mutluyken sen bize yağma. Yağma, bizi temizlemez senin suyun. <laughs> Acayip heyecanlandım. Niye böyle oldu?
Harikaydı. Çok iyiydi. O zaman biraz havayı da söyler misin kendi şarkını? Havayı.
Onu hep söyleyince nasıl söyleyesim geliyor biliyor musun? Efkarlandım bu gece. Böyle ar- arabesk söyleyesim geliyor. Olduğu gibi söyleyesim gelmiyor yani. Abim diyor ki Almanya diye bir şarkı var, Alman böyle çocuklara söylenen.
Çok güzel.
Ve bir e, bir tane şarkıcı onun şarkı şeyini yapmıştı Türk gibi. Böyle şey gidiyor. Alle meine Entchen. Halbuki şey, ördekler suda, Almancılar bilir. Herkes bilir bu arada. Türk e, şey e, Türkiye'de olan Alman. İşte Almanca bilen herkes bu şarkıyı tanır. Onu diyor da niye bundan bahsettim şu an onu da bilmiyorum.
Yorumlara bakalım. Ya çok güzel ya. Sesin gerçekten çok güzel. Tarzını da zaten hani biraz galiba değiştirecek misin anladığım kadarıyla.
Ya bir tane kesinlikle damar bir şarkı yapmak istiyorum ya. Çünkü ben tam
Ya evet, böyle bir gir yani o sesinle bir duyalım yani. Çok yakışır. Çok yakışır. Az önce de hani söylediğim böyle bir,
onu aslında tahmin ediyorsunuz. Daha hiç kimse bunu aslında ailem dışında kimseye daha göstermedim o sesimi. Ağlatan bir tonum var. Onu çok ortaya çıkarmıyorum genelde. Ama galiba onu ortaya çıkaracak yapacağım bir şarkı düşünüyorum yani.
bir ters köşe olabilir diyorsun. Şimdi biz senden hepimiz hareketli bekliyoruz yani ön şey olarak. Ee, diyorsun böyle.
Aslında herkes herkes şey be,